Avesta metinlerinde Türk şamanizmin izleri. Avesta metinlerinde Türk şamanistik animizmin izlerine rastlamak mümkündür. Doğu Türkistan'daki Hotan şehri yakınlarında bulunan bir hazine, içindeki insan figürleri, kıyafetler, büyü ve şamanistik eşyalarla birlikte dünya bilim insanlarının dikkatini çekmiştir. Bu arkeolojik buluntular kadim bir kültün kalıntılarına ait eşyalar olduğu değerlendirmektedirler. Örneğin Hotan'da bulunan eserler arasında yer alan Behram Yaş'ta da adı geçen şamanistik ritüeller, tüyle büyü yapma usulleri ve cadı figürlerinin göçebe Türk mitolojisinden kaynaklandığını şimdi Batı bilim insanları tarafından kabul edildi. Hotan çevresindeki Subaşı adlı bölgede ortaya çıkarılan bir cadı kadına ait mezar var. Bu mezar Avrupa bilim insanları için büyük önem taşımıştır. Çünkü burada Avesta'da adı geçen cadılar hakkında bahsedilen yatular ve cadılar ve onların ritüelleri, hatta kıyafetleriyle ilgili somut kanıtlar bulunmuştur. Bu tür fiziksel deliller içeren birkaç mezarlar daha keşfedilmiştir. Behram Yaşt çok önemli metindir. Ruhun reenkarnasyonu, reenkarnasyon derken öldükten sonra dirilme değil, belki semavi ruhların yere inebilmek imkaniyetlerini ifade ediyor. Örneğin Behram işte kara kuşuna iniyor. İsterse Rabbinin inayetiyle deveye biniyor vesaire. Ve bu her bir reenkarnasyonda yardım amacıyla Zerdüşt'ü koruyor. Bunun için Zerdüşt inancındaki Ahura Mazda'nın kutsal varlıklarından olan Behram Yazata'nın ruhu, Varağın diye adı geçen, aslında ise bu karga kuşudur, buna geçtiğini anlatır. Bu kuşun tüyünü alıp vücudunun farklı yerlerine süren kişinin artık ne cadılar ne de kötü ruhlar tarafından etkilenemeyeceğini belirtir. Bu anlatı şamanistik ritüellere doğrudan doğru ilişkilidir.
Ahura Mazda'dan sordu Spitamay Zerdüşt. Hele söyle bana ey mukaddes ruh, düşmanların karşısı ile efsun olup ne yapacağımı bilmezsem eğer, nasıl halas olurum ben bu kötülükten? Cevap kıldı Ahura Mazda. Geniş kanatlı kuşlar içinden varağın kuşun petini al, Spitaman Zerdüşt. Bütün tenin boyula onu gezdir, her tarafına degdir. Şu yosunda yavuz yavların, düşmanların karğışından, kötü gözünden halas olursun. Yavkır kuşlar içire yektane, şiddetli o varağın kuşunun söngegi ve petleri bize iyilikler getirecektir. Bunu böyle bil. Milattan önceki iki binli yıllara tarihlenen Sibirya'da Türk şamanistlerin kullandığı mağaralarda Behram Yaştı ile bilgili ve onları ilgilendiren semboller andıran kuş figürlerine rastlamaktadırlar. Bu kuş gökte uçarak yeryüzündeki insanları korumakla görevli bir ruhani varlık olarak görülür. Sibirya mitolojisinde yer alan Han Hurmusta Tengri, ki bu da zaten Ahura Mazda'dan alınmış bu figür, Geser Han Destanı denen bir destan var. Orada da biz bu figürü görüyoruz. Bu destanda Han Hurmusta Tengri denen tanrı elli beş beyaz göksel varlıklarla birlikte Hara Manan Tengri, hani bizim Türkçe'de kara diyoruz ya, kara renk burada hara. Aslen Angra sözünden alınıyor. Angra Manu yani kötü zihniyet, Hara Manan Tengri'ye karşı savaşıyor burada da. Buradaki hara kelimesi Türkçedeki kara, yine aynı siyah anlamındaki kelimeyle aynı kökenlidir. Bilim insanları bu konularda tartışıyorlar. Ben özel şekilde bu kelimelerin Aryan dilinden, Aryan derken aynen işte bu Sibirya halkları olan ezeli ve ebedi Türkler ve de Aryanlılardır. Her ikisi de sarışın olur çoğunlukla. Her ikisinin de gözü kısık olur. Fakat birisi Avrupa halklarına baş olmuş, ötekisi de bizim bildiğimiz Türk ırkına baş olmuş. Şimdi ben Bazı bir bilgin insanlarla birlikte düşünüyorum ki bu iki halklar beraber bir yerden gelip çıkmıştır ve bunların geçmişte dilleri de birbirine çok benziyor. Şimdi buradaki hara kelimesini ben Arya dilinden aldığını düşünüyorum. Fakat birçok bilgin insanlar hatta Hormuzta'yı bile Türkçeden almıştır diyorlar. Fakat ben buna özel şekilde katılmıyorum. Geser Han kendini gökteki han, yani savaşçı bir tanrı olarak tanımlar. Ve bu kendi yönüyle Behram Yazata ile benzer bir rol üstlenmektedir. Bazı bölgelerde Gesen Han'a Burhan da denilmektedir. Hani biz Burhan'ı alıyoruz ve onun transkripsiyonunu inceledikten sonra aslında Burhan da Behram'dır. Eski Varatragna kökünden geliyor, Türkçe'ye geçiyor Burhan olarak. Hatta Moğol diline de geçmiştir. Bu isimde de Behram kelimesiyle etimolojik olarak doğrudan doğru ilişkilidir. En dikkat çekici detaylardan biri Mitra Yaş'ta kutsal metinlerde geçen Hara diye bir tanrıların dağı veya mekanı var olmasıdır. Bu yerin Kuzey Kutbu olarak kabul edilmesi söz konusu mitolojik bilgileri destekli niteliklerdir. Ayrıca her yıl beşinci Mart günü Geser Han'ın Hara Dağı'ndan inip kötü ruhlara savaşmasıyla ilgili bir gelenek yaşatılır. O gün şamanlar Geser Han'ı çağırır ve ok yarışmaları düzenlenir. Bu düzenlenmeler hala bugün de bile yaşayan bir kültür mirasıdır. Kuzey kapısı diyor Geser Han'a aittir. Ki burada da Vedaların, bazı rişilerin metinlerinde bulduğumuz tanrılar kelimesi devalar hakkında diyor ki onlar kuzeydedir. Kutup yıldızın etrafında bulunan birkaç yıldız sistemlerine tanrı denilmiş ve burada da Geser Han'ın çağırır ve ok yarışmaları yapılması aynen onun kuzey kapısı, yani ki Mitra'nın mekanı ifadesi de bu inancı destekleyen bir söylemdir. Buna Kırgız yazarı Aman Geldi Bekbalayev'in Hunlar adlı kitabına bakmanızı rica ederim. Orada şöyle yazıyor. Cesur Türklerin ruhunu göklerde Geser Han karşılayacaktır diyor. Ve onları Hurmustan'ın tanrılar ülkesine götürecektir diyor. Hani biz Ardivahişt Yaş'ta da okuduk. Cennet dürüstler için yaratılmıştır. Oraya hiçbir kötü kişi giremez. Orayı Ahura Mazda iyi sözler, kelamlar ve amellerle besliyor. Sadece dürüst kişiler girebilir diyor. Şimdi burada da cesur, yani cesurluk Bozgunculuk veya kötü illet değil, bunun için Ahura Mazda tarafından desteklenen bir illettir. Ve bu illet aynen Behram'a aittir ve Mitra'ya aittir. Bu yüzden Mitra ve Behram buradaki Geserhan adını taşıyor. Kendisi cesur Türkleri karşılayacak ve onları Hurmustan'ın tanrılar ülkesine götürecektir diyor. Evet, bu da çok bir enteresan. Avesta'da adı geçen Türkler. Avesta'nın kutsal metinleri arasında yer alan Yasna ve özellikle Gatalar bölümünde Zerdüşt'ün Turanlı akrabalarından söz edilmektedir. Bu anlatımlar Zerdüştlük inancının erken döneminde Türk kökenli kavimlerin önemli roller oynadığını göstermektedir. Zerdüşt doğrudan kendisiyle akraba olan Turanlı Friyana kavmini metinlerinde saygıyla anarken diğer bazı Turanlı topluluklar, özellikle Karapanlar, onun öğretilerine karşı geldikleri için olumsuz bir şekilde tanımlanmıştır. Örnek Yasna Gatalar bölüm kırk altı Kemnamaz'da diyor. Onlar salih kişiler olarak torunlar ve onların torunları arasında göründüklerine Turanlı Friyana'nın çocukları olarak anılırlar. Takva gayretiyle tüm canlılara refah ve ferah getirecekler. Ahura Mazda onları güzel düşünceyle ilişkilendirdi ve onların imanı yaymalarına yardım etti. Bu pasajda Friyana ailesi doğrudan Ahura Mazda tarafından desteklenen bir soy olarak gösterilmekte. İyilik, doğruluk ve bilgeliğe özdeşleştirilmektedir. Sonrakisi Dinkart kitabında dinlerin işi anlamına geliyor. Ek bilgi var. Zerdüşt'ün öğretilerini detaylarından ve onun yaşamına dair önemli bilgiler içeren Dinkart adlı metinin beşinci kitabının üçüncü bölümünde de Turanlılar hakkında önemli bilgiler verilir. Şöyle diyor. Bilinsin ki Zerdüşt önceden bildirilmişti. İran kralı Kayaniyan Viştasp, yani Keyani olan Viştasp'a, sonra Türk olan Turanlı kral Arcasp'a karşı zafer kazanacaktır. Zerdüşt'ün vahiyine göre Viştasp diğer ülkelerin hükümdarlarına üstün gelecek. Ancak Zerdüşt'ün varlığı Türk savaşçı Brador Rekş veya Tur Baratur namı olan Türk kardeş, Tur Baratur burada Türk kardeş veya Baratar Vahş adı da var. İyi kardeş anlamını veriyor. Aslında ise katildir. Bu kişi tarafından yok edilecektir diyor. Bu Ahura Mazda'nın verdiği beşaretidir. Bu metinlerde geçen Bratorkeş, Zerdüşt'ü öldüren kişi olarak tanımlanır ve bir Turanlı savaşçısı olarak zikredilir.
Sonrakisi Zerdüşt'ün ilk destekçileri Friyana ailesi olduğu da bizim ilgimizi çekiyor. Ayrıca Denkart dokuz otuz dokuz yirmide Friyana ailesine şöyle övgü yapılır. Diyor ki, doğruluk Turan'ın çocuklarıyla görünür hale gelir. Ey Spitemen Zerdüşt, onlar bilgelikleriyle dünyaya barış getirecekler. Duruca, yani kötülüğe, yalana ve kötülüğün sembolü durucdur. Bu duruca felaket getirecekler. Onlar barışı düşünürler ve şenliği düşünürler. Sen ey Zerdüşt, onlara Ameşaspentalardan gelen merhameti ulaştıracaksın. Bu emirdir. Bu ifadeler Turanların tamamının düşman olarak görülmediğini, aksine bir kısmının Zerdüşt'e bağlılıkla yaklaştırıldığını ve onu ilk destekleyenlerden olduğunu ortaya koyar. Özellikle Yavişta gibi önemli figürlerin Zerdüşt'e karşı duran büyücü Ahdi'yi, Ahdi diye denen bir büyücü var. Onu yenmesi bu ailenin peygambere yakınlığını pekiştirir. Şimdi sonuç nedir arkadaşlar? Avesta metinlerinde Turanlılar sadece düşman ya da kötü güçler değil. Evet, Turanlılar kötülerdir burada, fakat hepsi de değil. Aynı zamanda doğruluğun, hikmetin ve sadakatin taşıyıcısı olan bir kavim olarak da geçmektedir. Bu durum Türklerin kadim İran diniyle olan ilişkilerinin sadece savaş ya da çatışma üzerinden değil, inanç ve öğreti düzeyinde de var olduğunu gösteriyor. Ayrıca bu metinler erken dönem Zerdüşt-Türk ilişkilerinde ışık tutan önemli kaynaklardır arkadaşlar. Bu kadarlık yayın yaptım. Bu videoyu paylaşırsanız bizim kanalımıza yardım etmiş olursunuz. Elbette altyazılarda kendi komentlerinizi de yazmayı unutmayın. Sağ olun, var olun arkadaşlar.